Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere iki tablodaki sütunları, kod sütunları ve ona ilişkili olarak da miktar sütunlarının karşılaştırılmasını e, yapmak istiyorum arkadaşlar. Bakınız burada bir tablom var. Ürünler ve miktarları, diğer bir tablo daha var. Başka bir sayfada olabilir. Karşılaştıracağız. Ama bu karşılaştırmada önce bunun e, kodlarını e, var mı diye getireceğim. Sonra buradan getireceğim miktarını. Sonra e, buna ilişkin miktarını, bu tablodaki miktarı getireceğim. Ve her bir, bir eşitse, yani burada bakın on iki var. Tamam, on iki ürünlere, ama on dörde bakıyorsunuz. Burada on dokuz. Yani o demek ki eşit değil. Ben eşit olanları e, görmek istiyorum. E, temizleyelim ve sıfırdan birlikte yapalım arkadaşlar. Şuradan tümünü temizle diyelim. Bakınız temel olarak bu işlem için düşey ara fonksiyonunu kullanıyorum. Düşey ara, bunu ara, nerede ara? Bu sütunda ara, sadece bir sütun. Dolayısıyla bir yazıyorum. Sıfır tam eşleşme çektim, çift tıkladım. Geldim. Şimdi bu koda ilişkin yine bir düşey ara yapıyorum. Bu koda ilişkin miktar bilgisini buradan getir. İki sütun, ikinci sütununu getiriyoruz. Sıfır tam eşleşme. Olanlar geldi, olmayanlar yok diye gelecek. Şimdi tekrar bir düşey ara daha arkadaşlar. Bunun, bu iki sütunda bak getir. Evet ve şimdi de eşit olanları yapacağız. Onu da şöyle yapabiliriz. Bunlar çünkü eşitliğine bakmıştık. Gidip koşullu biçimlendirmeden tabii ki and'li or'lu da yapılabilir. İkisi eşitse birbirine, isterseniz şöyle bir şey yapayım basitçe. Ee, burası F dörtte kaldırdım sadece sütun. Burası F dört, iki kere bastım. Eşitse yeşil yap şeklinde arkadaşlar.